Selam. Sabah uçuşum var. Vize haftası bittikten sonra dedim geleyim bir aile ziyareti falan. Bayramda da gelmemiştim. Şimdi biraz plaklarımı göstereceğim size. Biraz yeni plaklar eklendi koleksiyonuma. O yüzden onu birlikte inceleriz diye düşünüyorum. En son plaklarımı gösterdiğimde 4 tane falan göstermiş olmam lazım ya da 3 tane, hatırlamıyorum tam. Ama şimdi o 3 ya da 4 tanenin arasına bir 5-6 tane daha eklendi ve toplam 9 tane plağım oldu. Bu böyle plak günlükleri gibi olsun istiyorum ve bu biriktirdikçe sizinle bunu paylaşayım istiyorum. O yüzden başlayalım. Öncelikle bir Elvis Presley The King of Rock and Roll plağıyla başlamak istiyorum. Benim buna çok elim gitmiyor bu arada. Ben bunu çok dinlemiyorum yani. Ben genelde yerli albümleri, yerli plakları dinlemeyi daha çok sevdiğim için genelde yerli plaklara doğru gidiyorum. O yüzden bu bir kenarda dursun. Elvis Presley severiz. Böyle o daha çok yazın dinlenecek bir albüm. Böyle yazın matchanızı <laughs> alırsınız. So sad bir şekilde dinlersin. Ama ben Matiz Gökner'e de bunu göstermiştim zaten. Buna da elim çok gitmiyor bu aralar. Bu biraz ağır yani. Bunun içinde 2 tane plak var. O yüzden benim buna çok elim gitmiyor. Bir de galiba ama ben Matiz dinleyecek kadar kederli değilim bu aralar. Cem Karaca Ölümsüzler albümü. Bunun varlığını bazen unutuyorum. Bunlar çünkü böyle şeyde hani bilgisayar masası olur ya, böyle klavye açılma yeri olur oranın. O klavyenin olduğu rafın içinde duruyor bunlar üst üste. O yüzden ben genelde en üsttekini alıp koyuyorum. Onu o şekilde dinliyorum. Bunlar için ayrı bir raf ya da masa, plak masası almaya karar verdim. Bulursam veya aranızda bileniniz varsa işte ben kullanıyorum, çok fazla plağım var, işte onları oraya diziyorum, bir sıkıntı çıkmıyor falan gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü buna ihtiyacım var. Billie Eilish, bunu göstermiştim zaten, incelemiştik sizinle birlikte. Bunu o kadar iyi bir zamanda aldım ki size anlatamam. Geçen yaz 1650 liraya mı ne almıştım? İyi ki almışım çünkü <laughs> bu ben aldıktan böyle bir ay sonra falan tükendi. Sonra geri geldi satışa ve gerçek plak gurmeleri bilir ki yabancı plaklar bitiyorsa ve tekrar stoğa giriyorsa zamlanır. İki katı fiyatla yani 3200-3500 bandında şu an satılıyor diye biliyorum. Güzel bir yatırım bence. Annem öyle düşünmüyor ama. <laughs> Bunu da göstermiş olmam lazım. Britney Spears'ın Baby One More Time, Sena Şener, İnsan Gelir İnsan Geçer. Bunu gösterdim galiba. Evet, ben bunu gösterdim size, doğru. Hatta Billie Eilish'le aynı anda aldım ben bunu, öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Bunu da çok seviyorum. Bunu da her dinlediğimde sonuna kadar dinliyorum. Başa sar sona sar falan. Ya Sena Şener'in yeri bambaşka zaten. Tüm şarkıları çok güzel. Onunla yaşadığım anıları hiç anlattım mı? <laughs> Gerçi ben yaşamadım ama yani yaşadım ama fiziken Ceren tanıştı. Belki anlatmışımdır. Anlatmadıysam söyleyin, anlatayım. Çok eğlenceli. Bunu belki Ceren'le bu yaz planladığımız geziyi gerçekleştirebilirsek orada size birlikte anlatırız ve gülmekten yarılarak anlatırız.
Görürüz bunu da. Takipte kalın. Şimdi bu videoyu çekmemdeki asıl önemli gelişmeler arasında giren 3 tane albüm var ama şimdi bir tanesini hemen şimdi göstereyim. Bu Yavuz Çetin'in Satılık albümü. Bunu bana Ceren doğum günümde hediye olarak aldı. Ben Yavuz Çetin'i dinleyen biri değildim ama Ceren de zaten bunu bildiği için onun dinlediği birini bana önerdi. Ve bu şekilde bana bunu hediye etmek istemiş. Böylelikle hani ben de dinleyeyim falan diye iyi yapmış. Çok sevdim. Spotify'da dinleme fırsatım oldu. Hayatı biraz dramatik biri Yavuz Çetin ama şarkılarının güzel olduğunu düşünüyorum. Hala bilmiyorsanız çok büyük yazık. Lütfen gidip dinleyin. Seveceğinize eminim. Şimdi geldik bu videonun iki tane yıldızına. Bu iki yıldızdan bir tanesiyle başlamak istiyorum. Öncelikle bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki mesela yerli plaklarda bu çok oluyor. Özellikle uzun süre dinlenmiyorlarsa ya da satın alınmıyorsa ya da dinleyicinin arz talebi olmuyorsa genelde müzik yapımcıları toplatıyorlar DVD ya da plaktır artık neyi varsa. Ya da belirli bir süre ortadan kayboluyor ve bir daha hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Kara borsada millet pahalı pahalı fiyatlara satıyor. Bunun örneğini göstermeyeceğim. Pardon, bir tane göstereceğim örneğini. Ama diğer örneği de benim uzun süredir almak istediğim, yeri bende çok özel olan, hatta size bu kanalda albüm işte DVD'lerimi falan gösterirken onun zaten 3 tane albüm var toplamda basılı bir şekilde. Üçünün de bende olduğunu size göstermiştim. Şimdi plağına geçtik. Herkes anladı bence kimden bahsettiğimi. Barış Akarsu'nun Islak Islak plağı. Bunu da ben 500 küsür liraya falan aldım ama iyi ki almışım diyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Ben mesela Yalın'ın plağını almayı çok istiyordum ve size yemin ediyorum 2-3 ay önce satılıyordu o plak ve 500, 600, hadi 800 lira olsun. Şu an hiçbir yerde yok. Yani birden herkes hadi gidelim Yalın plağı alalım mı dedi bilmiyorum. Ama her yerde tükendi birdenbire. Hiçbir yerde satılmıyor. Satan yerler var. İşte Trendyol, Hepsiburada gibi. Ama onlar da çok fahiş fiyatlara satıyorlar. 2 ay önce 600 lira olan plak ya da 1 ay önce 600, 700, 800 lira olan plak 3500 liraya nasıl satılır? 3500 lira ne ya? Yabancı plak bile şey değil yani. Mesela ne bileyim The Police falan alacaksanız 2 plak alabilirsiniz 3500 liraya. Zorlasan 3 tane bile alırsın yani. Bir tane plak 3500'e satmak nedir? Bir de 2 ay önce 800 lira filandı yani. Neyse. İşte Barış Akarsu da bu duruma düşmesin <laughs> diye dedim ki alayım, dursun. Bu şekilde planladığım bir albüm daha var. O da Kalben'in Kalben albümü. Barış Akarsu Islak Islak böyle. Bu albüm hakkında konuşmak istemiyorum. Çünkü zaten çok seviyorum. Tüm bir albümü çok seviyorum. Ezbere biliyorum. Ve geldik bu videonun yıldızına. Sadece göstermek istiyorum. Anlatamam. Pinhani'nin İnandığın Masallar albümünün plağı arkadaşlar. Bu plak Kaba Kulak Records. Kaba Kulak Records, Pinhani'nin hem albümlerini yani DVD olarak basılan albümlerini hem de plaklarını toplatıyordu 2 yıl önce. Ama ne hikmetse <laughs> yeniden üretmeye ve satmaya karar vermiş. Ya da ellerinde mi vardı bilmiyorum ama yeniden satmaya başladılar. Ve ben bunu geçtiğimiz gece iyi ki İyi ki Opus'a girip yerli plaklara bakmışım ve demişim ki bu benim olmalı. En sevdiğim Pinhani albümü. Tüm şarkılarını ezbere biliyorum ve bunun plağının bende olması çok büyük bir şans. Bu videoyu çekmeden kaç gün önce biliyor musunuz? 3-5 gün önce falan ben bunu sipariş ettiğimde zaman işte bu albümün plağı kara borsada 6500 liraya satılıyor. 6500 lira ne demek? Yani 6 tane alırsın bundan o fiyata. Hatta 7 tane alırsın. Almayı istediğim çok fazla albüm, plak var. Ve bulduğum için çok mutluyum. Böyleydi. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Çünkü özel bir yeri var benim için. Ve plaklarımı daha fazla genişletmek istiyorum. Plaklarla alakalı bir çalma listesi, oynatma listesi yani oluşturmayı planladım şu anda. Çünkü benim plak sevdamın sonu gelmiyor. Plak alma isteme sonu da gelmeyecek muhtemelen. Ve bu böyle sonsuz bir kısır döngü halinde gidecek gibi. Selam. Edit'teki benden selamlar. Videonun kurgusunu yeni bitirdim ama bunu da sonuna ekleyeceğim. Çünkü 3 tane daha plak eklendi koleksiyonuma. Bunu geçtiğimiz bayramdan önce çekmiştim. Şu an Kurban Bayramı dolayısıyla o haftayı da uzatarak eve geldim. Siz akışla devam edin. Bu bir ek bonus bölüm. Bunu özlediniz mi? <laughs> Şey değil şu an hiç. Işık mışık çok kötü yani. Hiç sormayın da. Yeni eklenen plağım Mariah Carey Daydream. Çünkü Fantasy şarkısı çok güzel ve hayatın hala yaşanabilirlikle dolu olduğunu bana hatırlatan bir şarkı. Mariah'yı seviyorum. Bu da Ilgım'ın bana aldığı Britney Spears In The Zone albümü. Artık 2 tane Britney Spears albümüm var. Arkası da böyle. Bu plağı göstermek istiyorum çünkü renkli bir plak. Burada çok seksi Britney Spears fotoğrafları var. Rengi böyle bayağı güzel. Jean-Michel Basquiat temasının işlendiği The New Abnormal albümü ve Strokes. Bunu seviyorum. Buna böbreğimi bıraktım. Sonra bunu çıkarıyorsunuz buradan. Bunlar şey bu arada direkt Jean-Michel Basquiat'ın tasarımı. Bu poster. Bunun ev bir poster hali var. Bunu da inşallah evim olduğunda asacağım. Müthiş bir rengi var. Bu da böyle. Önümüzdeki haftalarda yeni bir yazda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.